Birsen Altuntaş'ın haberine göre, Kürk Mantolu Madonna filmi şimdiden merakla bekleniyor. Alman ve Türk ortak yapımı filmin başrol karakteri Raif Efendi'ye hayat verecek oyuncu için ülkemizin en iyi aktörlerinden Salih Bademci'ye teklif gitti. Mert Dikmen'in yazdığı, Enes Ateş'in ise yöneteceği filmin senaryosunu beğenen Bademci'nin imza aşamasında olduğu öğrenildi. Fikri Harika Prodüksiyon, Tme Films ve son olarak Grimme ödüllü Netflix orijinal dizisi German Genius'a imza atan Alman yapım firması CAB Film'in ortaklığında çekilecek filmin aralık ayında sete çıkması planlanıyor. 10 aylık hazırlık süreci bitmek üzere olan filmin başrol kadın yıldızının kim olacağı henüz belli olmadı. 1920 Almanya ve 1940 Türkiye olmak üzere iki zaman diliminde geçen filmin Almanya sahneleri Babelsberg Stüdyo'da çekilecek. 1943 yılında yayınlanan ve Türk Edebiyatı'nın en değerli eserlerinden biri olan Kürk Mantolu Madonna kitabından uyarlanan filmde çok dokunaklı bir aşk hikayesi beyaz perdeye taşınacak.